Şu an Erzurum Uzundere ilçesinin Şelale, Şirinler ve Yedigöller'deyiz. Sırasıyla şelale gezimizi tamamladık. Çok güzel bir çevresel güzellik vardı. Ardından şu an bulunmuş olduğumuz Yedigöller'de hem etkinlikler olsun hem buradaki balık hizmeti, çay ve yöresel kahvaltılıklar hepsinden tattık. Gayet güzel ve lezzetli sunumlar oldu. Yedigöller'in ardından Şirinler mevkiine gideceğiz. Orada da eminim buradaki gördüğümüz güzelliklerin daha fazlasıyla karşılaşacağız. Tüm halkımıza, dışarıdaki Erzurumlu hemşerilerimize ve tüm Türkiye'ye tavsiyemdir. Gelin bu güzellikleri görün derim. Teşekkür ederim.
Ben Tokat'tan geliyorum. Tokatlıyım. Erzurum Teknik Üniversitesi'nde fizyoterapi ve rehabilitasyon bölümü 1. sınıf öğrencisiyim. Burayı turla keşfettim. Tortum Şelalelerine geldik. Sonrasında Yedigöller'e geldik. Gayet güzel. Tavsiye ederim. Bence herkesin gelip görmesi lazım.
Ben İstanbul'dan geliyorum. Buraya okumaya Erzurum Teknik Üniversitesi Fizyoterapi ve Rehabilitasyon Bölümü öğrencisiyim. Tortum gezisi için geldim buraya. Tabii ki çok beğendim. Özellikle Tortum Şelalesi'ni beğendim ve burada gerçekten gölün doğası harika. Sevdim. Öyle diyelim.
Merhabalar, ben Meral. Adana'dan geliyorum. Erzurum Teknik Üniversitesi'nde okuyorum. Etkinlik üzerine buraya geldik. Çok güzel manzarası var.
Merhabalar, ben Atakan. Erzurum Teknik Üniversitesi Fizyoterapi bölümünde okuyorum. Buraya okulumuzun düzenlediği etkinlik üzerine geldik. Cidden güzel. Manzarası olsun, gölü olsun, ağaçlar olsun, etrafı cidden çok güzel.
Gelip görünecek bir yer.
Bence de sizi de bekleriz.
Ben Giresun'dan geldim. Burada Erzurum Teknik Üniversitesi'nde okuyorum. Arkadaşlarımla beraber gezmek için buralara geldik ve gördüğümüz yer güzel yerler. Gördüğünüz gibi doğası, serinliği, huzuru takdire şayan. Arkadaşlarımızla yer yer tekrardan gelmeyi düşünürüz. Gerek piknik yeri, mangal yeri bile yapabileceğimiz yerler. Yani herkese buraya gelmesini içtenlikle tavsiye ederim.